Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'ya karşı ortak mücadele vurgusu yaparak önümüzde geleceği belirleyecek zor günler var diye konuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken ülke liderleri Ukrayna'ya destek amacıyla başkent Kiev'e ziyaretlerini sürdürüyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ve Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Zelenski, önümüzde geleceği belirleyecek zor günler var. Devletimizi, topraklarımızı ve Ukraynalıları koruyabilmek için zor günler. Savunucularımız kendi hayatlarını ve ülkemizi korumak için ellerinden geleni yapıyor. Ukrayna'nın ihtiyaçları bugün konuklarımıza iletildi. Onlardan bir ambulans bekliyoruz dedi. İspanya ve Danimarka'nın Ukrayna'nın savunmasına verdiği destekleri hatırlatan Zelenski, Rusya'ya baskı bu savaş sona erene kadar sürmeli. Gerçekten tüm bu yaptırımların derin, etkili ve Rusya'nın gerçekten hissetmesini istiyorum. Her iki ülkeye de savunma gücümüze verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne daha hızlı katılımı hak ettiğine inanıyoruz. Sizin ve halklarınızın desteğini hissediyoruz diye konuştu. Borodyanka'yı ziyaret ettim ve Rus işgali sırasında orada neler olup bittiğini kendi gözlerimle gördüm dedi Zelenski.